Kıbrıs Barış Harekatı, kod adı AŞ tatile çıkıyor. Tarihler 1931 yılını gösterdiğinde adadaki Rumlar artık Türklerden ayrılmak istiyorlardı. İşte bu tarihten sonra Rumların Yunanistan'la birleşme yani enosis planı devreye sokuldu. Dünya 2. Dünya Savaşı'yla yerle bir olurken Yunanistan'ın adayla birleşme gayretleri daha da artarak devam etti. 15 Ocak 1950 tarihinde Rum Kilisesi tarafından yapılan seçimle Rumların %96'sı Enosis'i kabul etti. İngiltere bu birleşme kararını reddetmiştir. Yunanistan birleşme isteğini 1954 tarihinde Birleşmiş Milletler gündemine taşıdı. Yunanistan'ın bu kararının ardında adada Türklere karşı bir şiddet furyası başlatıldı. Yunanistan diplomatik olarak başarıya ulaşamayınca adadaki Türklere karşı Albay Grivas tarafından 1955 tarihinde resmi olarak EOKA kuruldu. Bütün bu ele geçirme planlarının ardından İngiltere Rum halkı kadar Türk halkının da kendi geleceğini tayin etme hakkının olduğunu açıkladı. 1955-1958 tarihlerinde EOKA Türklere karşı şiddet eylemlerine devam edince 33 Türk köyü boşaltılmak zorunda kalındı. Artık huzur ve selametten eser kalmayan adada Türkler de Taksim yapılanmasından yana tavır almışlardı. Türk-Yunan tarafları arasında müzakere çalışmaları başlatılmıştı. Kıbrıs'ta bunlar yaşanırken Cenevre'de Türk yetkililerine harekatın bitirilmesi için baskı yapılıyordu. Türkiye adadaki Türklerin güvenliğini sağlamak istiyordu. Fakat Yunanistan'ın asıl amacı Türkleri tamamen adadan çıkarmaktı. Görüşmelerden bir sonuç çıkmayacağını anlayan dönemin Dışişleri Bakanı Turan Güneş Ankara'yı aradı ve o tarihi cümleyi kurdu. Ayşe tatile çıksın. Türk devletinin nefesi tükenmiş ve askeri müdahale şart olmuştu. Tarihler 20 Temmuz 1974 tarihini gösterdiğinde Türk uçakları Kıbrıs semalarını süslemeye başladı. Yunan birlikleri bir yandan bombalanırken bir yandan da adaya havadan ve denizden indirme yapılıyordu. Kıbrıs Harekatı'yla adada yaşayan Türklerin katledilmesinin önüne geçildi. İkinci harekatın ardından Yunanistan'ın enosis hayali adeta Akdeniz'in soğuk sularına gömülmüştür. 415 kara, 65 deniz, 5 havacı ve 13 jandarma olmak üzere toplam 498 Türk askeri şehit olmuştur ve 1200 asker yaralanmıştır. Ayrıca askerlerin dışında 70 ada vatandaşı mücahit ve 270 Kıbrıs Türk'ü hayatını kaybetmiştir. Rumlarla girişilen savaş sırasında Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerleri olan 3 Avustralyalı asker hayatını kaybederken 24 Avustralyalı, 17 Finlandiyalı, 4 İngiliz ve 3 Amerikalı asker yaralanmıştır. Harekat, Türk milletinin kendi vatandaşının canı için savaşacağını bütün dünyaya göstermiştir. Bu savaş dünya devletlerinde bir ultimatomdur.